Hadi yakalayın, kim yakalayacak bakalım. Serra yakaladı, Serra kazandı. Balonu Serra yakaladı. Bir daha atayım Serra, balonu getir. Bakalım sen mi yakalayacaksın Sena mı? Bakalım kim yakalayacak? Kim yakalayacak bakalım? <laughs> Serra sen mi yakaladın yine?
Patlatalım mı?
Hayır, o patlayan balon değil ki, onun kendi kendine havası iniyor. Patlatmak mı istiyorsun?
Evet.
Ama o patlamıyor. Burada yanımızda iğne yok. Hem ondan bum diye ses çıkmıyor. O yavaş yavaş havası iniyor onun. Hadi ver, ben bir daha atayım böyle balonu, siz yakalayın, olur mu? Hadi. Ay gidiyor Serra balon, koş. Gitti balon, yakala. Çıkacak parkın dışına, aferin. Serra aldı, şişirecek. Hadi şişir Serra, kuvvetli kuvvetli. Serra balonu aldı kaçtı. Senoş koş, yakala balonu, hadi koş. Koş balonunu yakala hadi. Serra gözüktü, haydi balonla geliyor. Kayacak şimdi. Aferin sana Serra. Hadi Serra hem şişiriyor hem de haydi balonuyla beraber kaydıraktan kayıyor. Sena geride kaldı. Nerede kaldın sen? Ablan geliyor peşinden. Koş Serra, hadi koş. Getir balonunu, hadi hadi kaydır. Haydi de sizle beraber kaysın. Hadi gel. Ay nereye gitti bu Haydi balonla? Oradan bana atsana balonu, yakalayayım ben. Hadi at bakalım, yakalayabilecek miyim? Bırak böyle havadan at. Böyle havadan. <laughs> Korkma, böyle havadan at balonu hadi. Hadi at haydi balonu, ben yakalayayım. 1, 2, 3. Atsana balonu. Ay Senoş geldi. Senoş geldi. Serra kaçıyor haydi balonuyla. Serracığım hadi atsana bana haydi balonu oradan. Merak ediyorum, acaba yakalayabilecek miyim haydi balonu ben? Yakalayabilecek miyim acaba? Aldı ve kaçıyor. Çok güzel kaçıyor. Senoş nereye gidiyorsun? Ablan gelecek. Senoş haydi balonu aldı ve götürüyor. Nereye götürüyorsun Senoş? Nereye götürüyorsun? Ablanın yanına mı? Hadi sen de kaydır bakayım Haydi'yi. Nereye götürüyorsun? Ay Sena'yı yakalayamıyorum ben. Yakalayamıyorum bu Sena'yı ben. Ay balonu aldı götürüyor. Yakalayamadım bir türlü. Kaçırıyor balonu, kaçırıyor. Nereye gidiyorsun Senoş sen? Getir balonu buraya. Buraya ver balonu bana. Kaçırma, gel buraya. Balon uçacak elinden şimdi. Şimdi gidecek balon elinden. Ay Serra, Sena geliyor bak, yukarıya tırmanıyor. Alacak balonu senden. Yakalayacak. Efendim? Hadi şişir balonu, şişir. Şişir balonu, gel buraya. Balonu. <laughs> Rüzgar da nereye gitti? Dışarı çıkacaktı parktan. Olamaz. Ay yine düştü. Bakayım uçacak mı? Rüzgar uçuracak mı haydi balonu? Bırak bakalım Serra. Bakalım haydi balon rüzgardan uçacak mı? Bekle biraz. Rüzgar gelsin, biraz bekle. Ah geldi rüzgar. Sana doğru geldi haydi. Gidiyor haydi Serra. Koş Serra, yakala hadi yakala. Gidiyor haydi balon, hadi yakala.
Yakaladı. Serra'la Sena yakaladılar. Aferin sana. Ama bir saniye, bir şey söyleyeceğim. Bunu böyle ağzına sokma, tamam mı? Yere sürününce ağzına sokmak olmaz.